Evet, Crazy Gaming TR kanalından herkese arkadaşlar, bugün dördüncü bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Ömer var her zaman gibi. Bir de Furkan arkadaşımız var, yakın bir arkadaşımız. Hoş geldin Furkan ve Ömer.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, 3. videoda benim sesim çıkmamıştı. Onun için özür dileriz. Kesinlikle telafi ettik. Ben yanlışlıkla normal Windows sesini ayarlamışım Fraps'i. O yüzden kayıt alırken sıkıntı çıkıyordu. Ses gelmiyordu. Onun için affedin arkadaşlar, özür dileriz.
Ya.
Neyse ne yapalım beyler bu bölüm?
Bana sorma, Ömer'e sor.
Ömer, ben birazcık lapis kazmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Lapis.
Param çok az. 36.547.
Benim 401
Evet, çok fazlaymış senin.
var.
Benim 33.987.
Seninkinden fazla belki 36.000.
Ben lapise gidiyorum beyler.
Abi içinde ne tutuyorsun ya?
Çünkü ben elmas set aldım, sen onları benden aldın.
Yo, ben senin elini masasını almadım.
Benim kazma senden daha iyi.
Bana Allah Allah. Allah vicili vicili şak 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 seni.
Oğlum ne?
Abi bir de bir şey söyleyeceğim. Ben kazma alıyorum, almıyor. Kitap veriyor bana büyülü.
Hangi kazmayı?
Bildiğim bir tane kazma alıyorum, bana büyülü kitap veriyor. Senin kazmanın aynısını alıyorum. Büyülü kazma veriyor bana. Şey veriyor. Büyülü kitap. Kafayı yedirtiyor sonra bana.
Beyler, bundan sonra bir PvP arenaya çıkalım mı?
Niye?
Vallahi sen bilirsin ya kanka.
Abi çok pis lag var ya.
Sen ya gidemiyorum ben olduğum yerden.
Abi lagına öleyim ya.
Abi bu ne biçim lagdı. Abi kazıyorum geri geliyor.
Aynen, beni geri atıyor sonra.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Ya oğlum ne yapıyorsun lan sen?
La bilgisayar. Lan server çökertirim ben seni.
Serverdan attı la.
Yemin et.
Abi ben hiçbir şey alamıyorum. Vicili vicili burada bekliyor. Üstünde hiçbir şey yok. Abi serverdan attı.
Yemin et.
Beni de atmış.
Abi niye yemin edeyim ya? Ben her şeyi yemin etmem.
Ha, tamam, ben sattım zaten.
Heh, girdim.
Oha la bende.
Beyler ben bir sorayım, para nasıl atılıyormuş? Beyler, bana para atılabilecek gönüllü var mı?
Ben atarım.
Tamam.
Ben veremem.
Pay. Lan nasıl yaptın?
Herkese vermiyorum.
Pay. Biraz.
Ya beni yine attı lan.
Senin adın neydi kanka?
Benim mi?
Evet.
K-Star 20.
Sana 10.000 lira atıyorum.
At lan at.
10.000 tamam. Geldi mi?
Uuu, sağ ol kardeş. Ben bir markete gideyim.
Her şeyden azar azar alacağım.
Abi bir kişi daha abone olabilir şu anda.
Nasıl yani?
Şu anda onunla konuşuyorum, abone olacak kişiyle. Pazarlık yapıyorum. Kanal senin mi diyor, arkadaşlarla benim dedim. Eğer benim demeseydim, arkadaşlarla benim demeseydim olmazdı abi.
Abi bir saniye, benim yanımda ateş mi yanıyor bana mı öyle? He, arkamda şey yapıyormuş. Tamam. Arkadaşlar her zaman neyse dur. Ben ne yapıyorum ya? Dur. Abi lagına öleyim bir dur.
Abi oyun çöküyordu az önce.
Abi akşam akşam herkes giriyor nasıl olsa değil mi?
Aynen.
Aynen sabahları dershane falan.
Abi bir daha abone oldu. Sadece o resim için abone olacağım dedi ve oluyor.
Yemin et.
Ciddiyim abi, bana öyle yazdı.
Ha tamam iyi.
Arkadaşlar burada benim bizim kanalın 11 videosu varmış.
Abi aşırı ya aşırı
Kim video yüklemiş daha? Ha, sonra Ömer'in hurmaları yazmış ya.
Ömer'in hurmaları yazdım evet.
Vurmalı Ömer.
Ne yapayım abi, hoşuma gitti, ben de yazdım.
Abi oyundan attı beni.
Biri yorum yazmış.
Ne yazmış?
Ne yazmış?
Ne yazmış?
Lütfen daha düzgün çek. Oyun kasıyor yazmış.
Tamam. Adı ne arkadaşın?
Yum Games Turkey.
Adını bilmediğimiz şahıs Yung Games Türkiye'de buradan selam yolluyoruz. İyi ki videomuza yorum yapan şahsiyeti oldu. Teşekkürler. Buradan da teşekkürü bastık çocuğa. Diamond şeyi de alayım. Ben şu anda şey yapıyorum. Bir şeyler alıyorum.
Abi nereye attı beni ya? Nereden nereye uçtum?
Oha ben 50 FPS mi alıyorum? Bana mı öyle geliyor? He yok tamam.
Abi ben 11 FPS alıyorum. 1 FPS'lerde geziyorum ben. Hala ben de 1 FPS'ler.
Yemin et.
Evet. Abi şöyle şöyle FPS'mi söylüyorum. 5 1, başka bir şey yok. 5 ile 1 arası. Yükselmiyor da düşmüyor da. Kafayı yedi bu.
Ben yorum yazdım ona.
Ne yazdın?
Teşekkür ederim yorumun için. Ben Ömer. Efkan, benim bilgisayar kasmıyor. Efkan'ın bilgisayarı biraz kötü olduğu için kasıyor falan yazdım.
Aferin. Akşam.
Akşam kardeşimize evet. Woo! Ömer, Ömer yaşasın Ömer.
No, opte oynayayım ben de.
<laughs>
Abi bir level daha atlasam donuma şey basacağım. Enç.
Donuna.
Evet.
Donun acır ha, acır. Donuna enç basma.
Beyler su kuyusu nasıl inşaat ediyoruz?
Hı?
Lag'dan ölüyor bu server.
Dur ona istek yollattırdım. Ekleyecek bize.
Beyler
Ne oldu?
şey nasıl şey alınıyor? Su alınıyor. Suyu nereden buluyoruz daha doğrusu?
Sana kaç abone var?
Bizde mi?
Evet.
Daha bakmadım.
Ama tamam ya.
Bak be arkadaş daha gelmesi gerek. 12 kişi olacağız.
Abi.
Kaç kişiyiz?
Tamam dur.
Çok kasıyor videon ya.
Kimin?
Senin.
Oğlum şey ya. Orada zaten server'a 40 kişi birden girdiydi.
<laughs> Oğlum bir dahakine ben kendi çek.
Oğlum ben dikem benim şeyli ya. Demo.
Fullünü yükle, Keymaker yükle.
Oğlum sen niye gitmiyorsun? Abi.
Oğlum ben kazıyorum da gelmiyor. Ben home yazacağım.
Eve de gidemiyorum ben. Yanıyorum.
Aynen.
Lagını öleyim senin. Minecraft.
La yok, serverda alakası var.
Abi oha ya. Server'dan Skype gitti bende.
Dur. Ne gitti?
Server'dan Skype kapandı.
Yemin et.
Abi kapanıp kapanıyormuş gibi oldu.
3 saniye içinde ben ışınlanıyorum. Hadi. Evet ışınlandım.
Değil mi?
Ben evdeyim.
Tamam ben de evdeyim.
Ben lapis kazıyorum.
Oo ben tren rayı alacaktım da neyse.
Ben alayım geleyim mi?
Tren rayı al al. Bak.
Dur azıcık daha para kazayım.
Power bak söylüyorum. Power ray. Power ray dedik.
Bir dakika şu paraları satayım. Abi bekle daha söyleme. Ben sana bitti söyle deyince söyle, tamam mı?
Tamam söylüyorum. Ben şuraya bir ateş mi ne koysam ya.
Arkadaşlar bu arada şu Young Games TR uyarın için teşekkür ediyoruz.
Aynen. Sağ ol kardeş.
Artık ben video çekeceğim. Survival Games videolarını.
Ya da Bandicam'de çekersin sen.
O hemen de. Fark etmez.
Kazmayı attım. Abi kazmayı gene attım. Abi kazma gitti.
Nereye attın?
Alacağım mı lan?
Evet alacağım.
Ha aldım gene. Evet şimdi lapisleri satma zamanı.
Arkadaşlar burada benim kullandığım tekstür pack İsmet RG tekstür pack. Şu lapisleri satayım.
Bana da atsana kanka.
He?
Onu ben koydum abi.
Atsana.
Atamam. Alacaktın.
Öf ya. Var.
Şaka atarım.
Abi onları ben almıştım.
La siz buraya oturacak yer mi yaptınız?
Ben. Sen
Ben yapmadım. Ben elleyemiyorum ki.
Oğlum ekleyelim seni.
Ay yok ekleme, daha ekleyemezsin.
Niye ki?
Abi 3 FPS'de oynuyorum yazdı bir tane adam.
bir mısın bir saniye?
Abi oyun çökecek bildiğin ya. Ha, hangi raylardan alacağım? Kaç tane alacağım?
Şey bak. Power Rush.
Kaç tane?
30 tane al.
32 tane veriyor zaten bir tane tıklayınca.
Al işte bayağı bir.
30 tane aldım.
Aldın mı?
Hı?
Güçlendirilmiş ray değil mi?
Şey ondan sonra bir tane tıkla dedektör ray al.
Benim bildiklerim herkes oldu.
10 tane yani.
Ben
Evet evet.
şimdi
Ondan sonra da normal ray al.
Normal kaç tane?
Ben
Normal mi?
Evet.
Böyle ona 4-5 tık tıkla normal raya.
fena bir.
Hayır. Çıkamam, videodayım.
Sen mi?
Videodayım. Hayır arkadaşım.
Tamam tamam.
Ya da arkadaşını seçiyorum.
Tamam sen eve geliyorum.
Ya da arkadaşın diyor durdurduğunu hiç yapmanı
Getir getir.
Al.
Brawl Stars'a sen katıldın mı?
Oğlum bir saniye ben şu anda. Oo sağ ol kardeş. Aldım tamam.
Okey.
La bu oturma yerini kim yaptı ki gençlik?
Kırayım mı? Ben kıramam o şeyi. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Oğlum kırma lan kırma. Manyak mısın deli misin nesin?
Yapamıyorum. Kıramıyorum ki. Ben uçacağım.
Sen Yozgat'ta mı oturuyorsun Efkan?
La yok Erzurum mal.
Yozgatlı'yı eklemeye çalışmış ya. <laughs> Wolverine eklemiş mi acaba?
Oğlum burada ne?
Sorayım arkadaşa abone olmuş mu bir dakika.
Beyler var ya şu anda deli bir lag var ha.
Aynen ya.
Deli deli küpeli. Bak habile lag varmış. Deli deli küpeli, 32 memeli. Ömer'e garıları, boyumun yarıları. O tekstür peki varmış bir de.
Ama adam kalp yapmış. Sevgililer gününe özel.
Ne yapmış?
Sevgililer gününe özel kalp yapmış.
Za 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 za.
Sevgililer günü kalbi.
La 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 la.
Trololololol.
Ben game moda geçtim.
Beyler
Ha.
evde toplanalım mı?
Şey yazma. Hı?
Eve gidelim hadi. Hepimiz eve.
Yozgatli, Yozgatli.
Beyler hepiniz eve. Videoyu sonlandıracağım.
Yozgatli, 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 Yozgatli de Yozgatli.
Tamam oğlum bir sus lan, tamam.
Gelsenize.
Ankara'nın balları da buhlum buhlum dalları.
Geliyorum beyler.
Ne?
Beyler bir saniye canlarım benim. Bir saniye canlarım. Oğlum.
Abi ben buraya yün olmadan bitirmem bu videoyu ya. Bu videoyu yün olmadan evin içine baksana abi, bu ne?
Abi benim işim çıktı. Videoyu sonlandırmam lazım. Eve gelin beyler.
Niye ki?
Boş verin oğlum. Video bitince söylerim. Gelin eve gelin lan. Dur ben bir evi kaydedeyim de.
En yukarıda o zaman.
Bir saniye beyler, evi bir kaydedeyim. Set home. Tamam beyler, evimiz kaydedildi.
Geliyorum hemen.
Arkadaşlar Minecraft Faction 4. Bölümle karşınızdaydık arkadaşlar. Sizler
Fena bölüm değildi arkadaşlar.
Evet, fena bölümleri eğlenceliydi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.